Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Merge Tactics'te kupa kasmaya devam ediyorum. İksir ejderhası ile maçlarımıza geçelim. Özel kuklası etkeni geldi. Menzilli ve ateş kompuna sahibiz. Buradan ne alsak ne alsak. Ateş kompu da var ama bir cellat alalım. İlk turlarda fena değil. Bunu da alalım. Ateş kompunu açalım. 3 tane kart koyabiliyoruz İksir ejderhasıyla. Ben de daha yeni oynuyorum. Aşağıdan şövalyeyi alalım. Adama bayağı güzel damage verdik. 4 damage'imiz verdik. İlk turlarda güçlü bayağı iksir ejderhası. Şövalyeyi aldık. Büyücü 2 level güzel. Cellat da 2 level olabilir ama al sat işlerini yapmayacağım şu anda. Cellat var. Cellat 2 olacak. Sonra yanına bir de ejder koymaya gerek var mı? Yok. Zaten ateş kompu açık. Menzilimiz açık. Bir şöyle bir ne olabilir? Goblin makinesi alsak. Arkaya dart olabilir. Menzili zaten açık ama. Bir de prenses falan koyup 4 menzil de yapabiliriz. Çok tatlı bir demeç de buraya verdik. Valkür. Valkür de güçlü kartlardan. Bence Valkür'ü alalım burada. Hem seni de alayım bu arada. Klan atış hasarcı açacak. Dart çıktı bir de. Şu an bu şekilde durursam cüsselerden de kalkan verecek. Fena değiliz. Bunu koymaya gerek yok. Böyle bekleyelim bakalım. Bu rakibi öldürebilirim. Sağlamız şu anda. 2 level cellat, 2 level büyücü. Menzilli açık. Tamam. Bu elektro zaten çok vuramıyor. Bir ok aldı. Rakibe güle güle. Ama oyun sonlarına doğru iksir ejderhası o kadar güçlü değil. Yani İmparatoriçe al sat al sat yapıyor da bu yapamıyor. Buradan ben bir dart alasım var. Rakiplere baktım, dartı hiç kullanan yok. Yükseltmesi gelebilir. Gelmedi. Bir de prenses var aşağıda. Onu da alsak 4 menzilli olmuş olacak. Şu anlık gerek yok ama. Eğer ölüyle oynasaydım şunu da koyup Goblin açtırabilirdim de şu an ölüyle oynamıyoruz. Diğer iksir ejderhasıyla oynuyoruz. O 4 hasarcı açmış. O da sağlam. Bu hatta beni yener büyük ihtimalle. Seviyelerimiz nasıl? Seviyelerimiz benzer. 2 level cellat, 2 level Valkyrie var onun da. Evet, Davis Gate çok kötü yerde patlayacak bombası. 2, 4, 5, 6 damage verecek bunu. Bayağı fazla verdi ya damage. Şu ölüyle oynayayım da. Ya ölüyle oynatmadı beni. Buradan prensesi alsak 4 menzilli oldu. Çok da gerek yok 4 menzilliye de.
Goblin makinesi alsak mı acaba? Şöyle yapalım öncelikle. Yok ya, alsat işleri olmuyor bunda. Alan vuran kartlara sahip. Bize büyücüsü var. Burayı yenerim diye umuyorum. Rahat yenmem lazım hem de. Rakip de çok kasamamış. Cadı daha bir kere iskeletler çıkarttı ve öldü. Çok güzel. İlk ikiye girdik. Bu diğer arkadaş bayağı güçlüydü ya en son. Hala fena değil, evet güçlü. O büyük ihtimalle beni yenecektir. Burada ne alsak ne alsak. Çok bir seçenek de yok. Hani alsat yapamıyoruz. Kraliçe alsak mı? Kraliçe alsam bir levelde kalacak. Şöyle bir bakalım. Büyücü. Büyücü 3 olsa güzel olur. Neyi satalım neyi satalım. Valkür 2 olsun. Okçu 2 güzel. Prenses. Şimdi böyle bekleyeceğiz. Yani son tur olabilir ama iyiyiz ya. Seviyeler falan fena değil ama bilmiyorum. Nasıl olacak, hadi bakalım. Yani cellat çok bir iş yapmıyor. Diğerleri işi yapıyor da. Hani bir komp açmıyor cellat. Eğer yaşarsak cellat satıp bir şeyler yapabiliriz. Yaşamayacağız gibi duruyor. Yok, yaşamadık. GG. İkincilik de kafidir. 14 kupamızı aldık. Bir sonraki maçımıza geçelim. İkinci maçımızı buldu. Özel kuklası geldi yine. Yine ateş, yine menzilli aynı komplara sahibiz. Buradan okçu alıp menzilliyi açalım. Dart'ı açalım, alalım. Hem de bize goblin versin. Güzel. Erken safhada goblin'e başlamak iyi oluyor. Çünkü çok alsat yapamadığımız için bir yerden kart edinmemiz gerekiyor. Düşünelim kompumuz ne olabilir? Ateş kompundan büyücü veyahut da ejder alırız. İkisinden birini alırız. Eğer ejder alırsam hasarcılardan bir tanesini koyabilirim. Silahşör olabilir bu. Ejder silahşör, arkası dart, okçu olsa öne de savunacak bir şeyler. Pekka 2. Pekka 2 kullanılabilir bu arada. Şöyle yapabilirim hatta, biraz canı fazla çünkü Pekka'nın. Bu şekilde durabiliriz. Bunu satıp Pekka'yı 2 level de yapabilirim aslında. Rakibe fazla damage vururuz ama satmadım hadi. Belki Goblin kompu açık yükseltmesi gelir. Onu da oyuna alırız. Rakip ejder bulmuş. Başka ejder bulan var mı? Başka yok aslında. Yani ben de ejder istiyorum da. Onu öldür, güzel. 2 damage yiyeceğiz hiç yoktan, güzel.
Okçu 2 tatlı. Seni alayım, belki savaşçı açarız. Şövalye kullanan var mı? Şövalye kullanan da yok. Şövalye de bulunsun bizlerde. Pekka'yı satacağım ya. Pekka. Okçu 3 olur mu? Okçu 3 olabilir. Okçu 3 oldu. Çok güzel oldu hem de. Sen de ol. Tamam. Güzel, güzeliz şu anda. Gayet iyiyiz. Bir goblin makinesi olsa tatlı olabilir. Ama goblin makinesi 2 var mesela bu rakibimizde. Bir kişi elendi. Okçu 3 bizi bayağı taşıyacaktır bu arada. Bu arkadaşa da gayet tatlı 5 damage'imizi verdik. Güzel. Başka ne oynayalım? Dev iskelet olabilir. Bir kişi almış. Goblin makinesi herkeste var. Goblin makinesini unutalım. Savaşçı açalım ya biz. Şövalye. Şövalye de belki 3 olur. Onu da bir deneyelim şansımız olmadı. Burada başaramadık. Savaşçı açacağız da. Ben ölüyle oynuyorum. Çok telaş yapmayalım. Şimdi böyle durabiliriz. Goblinimiz açık. Ölü zaten güçlü değil. Ama ben şu büyücü veya şey açmadım hiç. Ejder almadım. Ateş kompu dedik. Hiç açmadık. Diğerlerinde ejder bir level var. Büyücü yok. Aslında büyücü 3 level bir anda koyabiliriz. Güzel olur. Hep de çıkmadı mı acaba ya da ben mi dikkat etmedim bilmiyorum. Çıktı da almadık mı? Şu Prens 3 olsa da güzel olur ya. Mega'yı alayım. Belki savaşçı açarız. Buradan ne alsak ne alsak. Ya büyücü istiyorum ya. Seni satalım hadi. Valkür var mı? Valkür de almamışlar. Ha, büyücü çıktı. Büyücü 2. Büyücü 3'e gidiyor. Gidemiyor. Aha gitti. Güzel. Şöyle bekleyelim dur. Ah be, diğer prensi de arkaya koyacaktım. Kalkan kazanırdı. Ya da büyücüyü de arkaya koyardık. Büyücü 3 güzel oldu. Burayı winlememizi sağlar büyücü. Patır patır vuruyor ya. Alan vuruyor. Hasarı birikiyor. Güzel. 5 damage. Gayet güzel bir damage'imiz verdik. Goblin makinesini fullleyebilir o bir anda. Ejder lazım değil. Prenses alalım. Dart. Ha, Goblin makinesi alayım da en azından şu rakip fulllemesin. Onun fullü tehlikeli olur. Şöylesi güzel. Goblin makinesi 2'yi ben de kullanabilirim de iksir yok. Bu bir level mi level koyalım. Şöyle kalkandan da yararlandıralım. Goblin makinesi 2 yapabilsem iyi olurdu da onu neyi satayım da yapayım şu anda. Bir şey satamayacağım. İyiyiz. Bence yeneriz ya burayı. Okçu 3 var. Prens 3. Büyücü 3.
Rakip son anda menzili koydu mu? Görmedim ben. Ya da ben dikkat etmedim yine bilmiyorum ama haydut falan yoktu sanki ya rakibe bakarken. Rakip hiç kasamamış. Bir bana bak, bir ona bak. İçinden geçtik rakibe. Kaç vurdum? 4, 8 demeç vurdum rakibe. Hiçbir şey mi öldüremedi? Wow. Çok güzel. Güzel maç geçti. Ver artı 15, 30 kupamıza. 30 muydu? 29 güzel. Bir sonraki maçımıza geçelim. Üçüncü maçımızı buldu. Çok şükür özel kuklası etkeni vermedi. Buradan düşük iksirler alayım ki. Sahaya fazla kartla çıkayım de fazla kartla çıkamayacağız sahaya. Umarım buradan bir kart öldürür bilirim ya. Çünkü etken var. Öldüremezsek sıkıntı. Bu Valkyrie'yi istiyorum. Haydi başarabiliriz bunu. Güzel. Valkyrie kullanılır. Bir de yeniyor mu rakibi de? O kadar da abartmaya gerek yok ya. Yenmesen de olur. Valkyrie aldık ya yeter. Düşük iksir oldu. Şimdi iskelet ejderlerini alalım. Buradan Goblin'i alalım. Buradan. Barbar mı alsam diyeceğim de. Dur şöyle yapalım. Okçu tatlı güzel. Valkür iyi olur. Şöyle bir de Goblin açabileceğimiz bir şey olaydı. Hoş olacaktı. Böyle kaldık. Rakibe de bakmadık. Acaba neyi yok edeceğiz? Goblin'i yok edeceğiz. Keşke Valkyrie'yi yok etseydim ya. 2 level olurdum. Acaba kraliçeyi alıp klan mı gitsem buradan? Klan gidilebilir bence de. İksir yeter mi? 2 level kraliçe bile olsa çok beni taşır da. Bilmiyorum. Ya da prens alıp şövalye şövalye ne demek? Savaşçıyı açıp hani oradan mı yararlansak? Aa, birisi kraliçe almış. O zaman boş ver kraliçe abi. Hiç gerek yok. Ben kraliçe blok yemesin diye kraliçe düşünüyorum almayı. Şöyle duracağım bir tur. Adam kartlarını bir arka yedeğe koydu, geri çekti. Yine de elerim bence bunu ya. Hani güçsüz çıktım bu adama karşı. Yine de elerim diye düşünüyorum. Kraliçesi görünmez olamadı zaten. Çok güzel. GG. Şimdi bu adamda kraliçe vardı. O tabii kraliçeyi koyduğu için çok geliştirememiş kendini bence. Şimdi ben kraliçeyi koyabilirim aslında. Barbar bulurum değil mi? Tamam. Valkür de var. Hadi kraliçeyi istiyoruz ya. Bu kadar. Madem bu kadar söyledik kraliçe kraliçe diye. Bir de goblin makinesi alsak mı? Rakipte ne var öldürebileceğimiz? Şunu biz de şöyle koyalım şuraya. Kraliçe önde dursun. Menzilli açık. Ne yapabilirdik buraya? Şu prensi de koymak istiyorum da. Goblin açtık şu anda.
Ne verdin? Hep de Goblin aldık ya şu etkenden var ya. Kraliçe oyaladı orayı. Çok güzel oldu. Güzel. 2 level kraliçe olsa kafi ya. 3 yapmam zor olacak da iksir yetmez. Goblin makinesini de alalım belki. Hah, 2 level kraliçe güzel. Şöyle seni alalım. Dart geldi. Şimdi seni satacağım. Şöyle 2 yapalım. Kraliçe 3 olur musun acaba? Dur, barbar geldi. Barbar daha iyi. Önemli. Tamam, 4 klan. Şöyle seni satasım var biliyor musun? Seni satalım. Seni koyalım. Aa, kraliçe 3. Ne diyorsun? Aa, hiç beklemiyordum kraliçe 3'ü. Şöyle duralım bari. Wow. Kraliçe 3 bayağı bizi taşır ya. Ölüyle oynuyoruz zaten. Hep goblin verdin var ya etken. Yine goblin aldım. Oyun sonuna girdik neredeyse artık. Birebir kaldık. İksir ejderhasıyla oynayanla. Şöyle bir alalım. Valkür alalım. Belki fullenir. Dart aldık. Dart fullendi. Güzel oldu. Bayağı güçlüyüm bence ya. Rakipte de dev iskelet ortaya koymuş. Birimize onu vereceğiz. Klan açık. 4 klan açık. Goblin makinesi Dart'tan oradan Goblin alıyoruz. Dev iskeletle savaşçı veriyor bize. Herkes bir işe yarıyor şu anda bence kompta. Acaba son anda yer değişimi yapacak mı onu merak ediyorum. Yapmadı. Kraliçe tarayacak şimdi arkayı. Her yere tarayacak hem de kraliçe. Çok rahat bir maç geçeceğini düşünüyorum şu anda. Kraliçe çok güçlü ya. Nasıl tutsun rakip? GG. Gayet tatlı bir maç geçti. Güzel, zevkli bir kral kulesiydi. İksir ejderhası değil mi ismi bunun da? Yeni lige ulaşmışız. Dur, tekrardan bir teyit edelim. İksir ejderhası gayet güzeldi. Ben beğendim. Hani kullanılır mı onu bilmiyorum. Ben yine büyük ihtimal İmparatoriçe oynarım ama biraz alışmaya çalışayım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada sizin bu hero hakkında düşünceniz nasıl? Siz beğendiniz mi? Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atıp yorum atmayı destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen ile kalın.